Merhaba kıymetli dostlar, sevgili gençler, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Sınava hazırlanma kaygısında olan bir liseli Erkam'la tanıştık. Adana'daydı. Adana'da Yuvakur Başkanı değerli dostum Necip Gazel'in daveti üzerine konferanslar vermeye gitmiştim. Bir dizi etkinlik gerçekleştirdik. Bir akşam e, Erkam'la tanıştım. Babası Necip Bey'in çok samimi dostu. Çocuk lise bire gidiyor ve bir türlü kendini toparlayamıyor. E, bilgisayar oyunları bağımlısı bir çocuk. Akşam babası beni tanıştırdı. Tabii gündüz konuşmuştuk çocuğu nasıl motive edebiliriz diye. Çay sohbeti arasında Erkam'la yan yana geldik. Dedim Erkam nasılsın, iyi misin? Çok da güzel bir adın var. Ee, Hazreti Erkam evini Peygamberimize e, tahsis etmiş bir sahabe. O evi uzun süre bir eğitim yuvası, okul olarak kullanılmış güzel bir adın var dedim. Güzel bir sahabe adı taşıyorsun. E, tanıştıktan sonra e, konuyu tabii bir şekilde derslere getirdim. Lise bire gidiyorsun. Not ortalaman kaç dedim. elli dokuz hocam falan dedi ortalama. İyi dedim, yani zayıf almadığına göre iyi bir öğrencisin. İstersen daha da başarılı olabilirsin dedim. E, tabii kim istemez dedi. Başarılı olmak için ama terlemek lazım. Ter başarılı esas unsur. Hacı Bektaş Veli der ki en büyük keramet çalışmaktır. Otto von Bismarck, gençler size üç şey tavsiye ediyorum. Çalışın, çalışın, çalışın der. Ee, Baudelaire, Charles Baudelaire, Fransız şairi, çalışmak e, eğlenmekten daha az can sıkıntısı verir. Çalışmak e, can sıkıntısını unutturur der. E, İmam-ı Şafii de nefsini hakla meşgul et yoksa batıl seni istila eder der. Yani esas olarak insanın çalışması, kendini iyi şeylerle meşgul etmesi. Dedim ki bu not ortalamasını yükseltmek için sana bir program yapmak lazım. Yok dedi, ben öyle programlı çalışmalara gelemem, canım sıkılır dedi. Bir dakika dedim ya, o canı sıkılmak e, önemli bir kavram. Can sıkıntısının aslında ilacı olarak biz çalışmayı kabul ediyoruz. Sen bunu can sıkıntısı kabul ediyorsun. Şimdi sana bir program önereceğim. Ben e, lise yıllarımdan beri bir programla çalışıyorum. Yatılı okudum. Ortaokul ve liseyi öğretmenlerim bana bir etüt programı öğrettiler. üç buçuk dört saat, bu lise sonlarda beşe çıksa iyi olur. E, bu dört saatte ders çalışacaksın, bilgi edineceksin. Bir de okuma saatin olacak. üç saat ders çalışma, ödev yapma, e, derste anlatılan bilgileri de tekrarlama, bir saatte kitap okuma.
Evvela bunun nesi canı sıkar? Şimdi kitap okumak dediğimiz zaman okumak başlı başına bir emir. Cenab-ı Hak insan beynini okuma programını yaratmış ve kitap göndermiş. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani okuduğun zaman ibadet etmiş oluyorsun ve sevabın artıyor. Canını sıkılır mı dedim. Bir dakika dedi, hiç böyle düşünmemiştim. Yani geriye kalan saatler, işte gündüz anlatılan dersleri tekrarlıyorsun. Ee, yeni konulara çalışıyorsun, bilgi öğreniyorsun. İlim insanı yükseltir. Toplumu yöneten insanlar, toplumun önünde olan insanlar bilgili insanlardır. İlim zekayı geliştirir. E, bilgili insanlar topluma yön verir, kendilerine yön verirler. Cahil insanlar selin önündeki bir kütük gibi veya suyun üstündeki bir yaprak gibi olayların akışına doğru sürüklenir giderler. Halbuki bilgili insan bir çınar gibidir. Selin önünde de durur, suyun önünde de durur ve suya, sele yön verir. İnsan bilgiyle değerlenir dedim. Burada bilgi aynı zamanda zeka geliştirir. Çünkü toplumun önündeki olan insan, önünde olan insanların bilgili olması, toplumu yöneten insanların bilgili olması zekalarını geliştirdiklerini de gösterir. Dolayısıyla bilgi bizim hem beynimizi besleyen bir vitamin, hem de zekamızı geliştiriyor, hem de hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyurur Kur'an-ı Kerim. Bilen üstündür, sevaptır ilim öğrenmek. Peygamberimiz beşikten mezara ilim öğreniniz der. Hatta bir vaka var ki ben hem ibretle dinlerim hem tebessüm ederim. Yaşlı bir adam bastonuna dayanarak Peygamberimize geliyor, adı Kabisa, ve diyor ki ya Resulallah, işte kemiklerim zayıfladı diyor. Ben artık yaşlandım. Ee, ölüm yaklaştı. Bana ilim öğret diyor. İlim öğreneyim ve sevabım artsın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayretle, sen Kabisa bunun için mi geldin diyor. İlim öğrenmek için mi geldim? Evet ya Resulallah diyor. İlim öğrenmeye geldim. Kabisa diyor, sen evinden çıktın, bastonuna dayanarak buraya kadar geldin. Yolda senin gördüğün taşlar, ağaçlar, toprak kesekleri, hatta denizlerdeki balıklar bile senin için dua ettiler. Balık, ilim öğrenene bunlar, yer ve gökteki her şey, denizdeki balıklar bile dua ederler. Peygamberimiz ona basit dualar öğretiyor. Subhanallah ve bihamdihi subhanallahil azim gibi kısa dualar öğretiyor ve Kabisa sevinerek gidiyor. İlim öğrenenin Üstüne meleklerin merakla toplandığı ve o öğrendikçe meleklerin, meleklerin üst üste üst üste yığıldığı ve gök kapılarına kadar e, gökyüzünü doldurdukları ve ilim öğrenen kişiye dua ettikleri de yine Peygamberimizin hadisleri arasında. Dolayısıyla ilim öğrenmek zihni açar, insanın zekasını geliştirir, insanı yükseltir, sevabını artırır. Sen sevabın artsın istemez misin dedim. Ya hocam bu konuyu ben böyle ele almadım dedi. Bak dedim sana bir şey anlatayım. Benim Furkan isimli bir dostum vardı. Elbistan, Maraş Elbistan'da tanıştık. Furkan'la Furkan bir program yapıp, işte az önce söylediğim programı yapıp ki şu kitabımın Başarıya Götüren Yol isimli kitabımın seksen dokuzuncu sayfada, sayfasında böyle bir kitap, böyle bir program yer alır. Bu programı da ben e, ortaokul ve lise yıllarında öğretmenlerimden öğrenmiştim. Furkan böyle bir çalışma yaptı ve e, o zaman üniversite seçme sınavına hazırlandı. İki bölümdendi. Birinci bölüm, e, şimdi T Y T, A Y T ikisi de arka arkaya yapılıyor ama o zamanlar e, T Y T e, yani birinci sınav, birinci basamak Şubat'ta, A Y T'de Haziran'da yapılırdı. Birinci sınav iyi geçmedi dedi Furkan. Ve bana telefon açtı. Hocam dedi, bütün çalışmalar boşa gitti, bütün emekler boşa gitti, yazık oldu dedi falan. Bir dakika dedim Furkan. Daha birinci basamak, birinci basamak sınavının ikinci basamak sınavına etkisi yüzde kırktır. Geride yüzde altmış var. Esas olan yüzde altmıştır. Hiçbir şey boşa geçmedi. Bir, sen okudun, sevap kazandın, ilim öğrendin, sevap kazandın. E, ilim öğrenirken, okurken, çalışırken can sıkıntısından kurtuldun. Şimdi programı yenile, yaşasın ikinci basamak. Hazırlan, tamam mı dedim. Anlaştık hocam dedi. Furkan şu anda tabii e, makine mühendisi, makine mühendisliğini kazandı. Hocam ben o kadar çalışamam dedi. Bana bak dedim, ben çalışamam. Ne demek ben sevap kazanamam? Bana sevap lazım değil. Zekamı geliştiremem. Zeka gelişimi benim için faydalı değil diyorsun. Bunlar iyi şeyler mi dedim. Sen istersen bu dersteki elli dokuzu, altmış dokuz, yetmiş dokuz, seksen dokuz da yapabilirsin. Babası dedi yani burada yapamam demenin sebebi nedir? Ee, sen esasında dedi namaza da kalkamıyorsun sabahleyin. Onu duyunca afalladım, dedim ki bana, bana bak Erkam, sabah namazına kalkamamak problem değildir. Akşamdan yatamıyorsundur. Akşam seni yatmanı engelleyen bir şey vardır. Onu ortadan kaldırmak lazım deyince baba oğul birbirlerine baktılar ve gülümsediler. Tabii bu arada Erkam'ın bilgisayar oyunları bağımlısı olduğu ortaya çıktı ve sürekli gece yarılarına kadar oyun oynadığı, bu sebeple zamanında yatamadığı, sabah namazına kalkamadığı, verilen programlarda uygulayamayacağı anlaşıldı. Bana bak dedim, bu programlar, bilgisayar programları veya cep telefonu oyunları sana nerede lazım? İnsanoğlu e, Akıllı bir varlıktır. Aklını verimli kullanır. Akıllı insan işlerini önem sırasına göre yapar. Öğrencinin birinci işi derslerdir. Sen bundan önemli neyin var? Oyunlar, oyunlar T Y T'de, A Y T'de lazım olur mu? Olmaz. Okul derslerinde hocalar sınavda sorar mı? Sorulmaz. Kabirde münker nekir sorar mı? Sorulmaz. O zaman nerede önemli? Bir an babasına döndü. Bilgisayara satalım dedi. Bu oyun bağımlılığını kaybedelim. Erkan bilgisayar oyunlarından vazgeçme kararı aldı. Tabii babası bilgisayarı aldı oradan sattı. Ne yaptı bilmiyorum. Ve böylece üniversiteye iyi hazırlandı. Dolayısıyla ders çalışırken ve üniversite sınavlarına hazırlanırken zamanımızı verimli kullanmalıyız. İşlerimizi öncelik sırasına göre yapmalıyız. Bize sınavlarda, derslerde, hayat boyu başarımızı etkilemeyecek, başarımızı arttırmayacak bilgisayar oyunları bağımlılığından kurtulmalıyız. Hepinize başarılar, mutluluklar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.